Vücudumuzu geliştirmek için ne yapıyoruz? Spor salonuna gidiyoruz. Peki beynimizi geliştirmek için ne yapabiliriz? Tabii ki şarkı söyleyebiliriz. Şarkı söylemek son yapılan araştırmalara göre beyin için adeta bir spor. Şarkı söyleyen beyinde daha fazla sinir hücreleri titreşiyor. Böylelikle beynin daha dinç, daha genç ve daha aktif olması sağlanıyor. Elimizde böyle sihirli bir anahtar varken neden bu anahtarı kullanmayalım? Bu anahtarı kullanmanın tek yolu ses kasımızdan geçiyor. Ses kasımız bizim vücudumuzda bulunan ve çalıştıkça gelişen bir kas. Çalıştıkça gelişen ne demek diyeceksiniz şimdi? Tabii ki sadece egzersiz yaparak ve nefesimizi doğru kullanarak gelişen bir kas. Şimdi size bir egzersiz daha göstermek istiyorum. Ee, sesinizi, kasımızı yani kolayca geliştirebileceğimiz bir egzersiz daha var sırada. Sadece mim diyeceğiz hep beraber. Mim, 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 mim. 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 Bunu derken kesinlikle çok fazla artiküle ediyoruz. Yani kelimeleri çok fazla vurguluyoruz ve nefesimizi tabii ki diyaframımıza alıyoruz. Önce nefesimizi alıyoruz, karnımızı şişiriyoruz ve mim, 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 mim. Bu egzersizi her gün birkaç kez yaparsanız bile kasınızdaki gelişmeyi çok rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Takipte kalıyoruz. Sesimizi geliştirmeye devam ediyoruz.